Arkadaşlar sizinle bugün Gartic io oynuyoruz. Ve ne çizdi? Çiçek. Ne? Çal. Çocuk. Çocuk. Sonradan bildim ya. Kaçıncı oldum? Bayağı bir düştüm. Bundan önceki elde üçüncü olduydum. Bir tane çektim. Sesi kapatsam mı? Sesi kapatayım ya. Nur atladı. AK yurt YT AK YT. H Halı. Kaçıncı bildim? İkinci. Ses açar, ses açmayınca anlam olmuyor ya. 11 puanım oldu. Halı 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 halı. Anladık kardeşim, anladık. Herkes yazdı. Ya yine Muhammed birinci. Diğer elde birinci oldu. Üstünde kupa var. Bu el inşallah birinci olacağım. Bir de bu fazla sürebilir. Daha bir dakika, bir dakika, 1,5 dakika olmuş. Yani 5 dakikada 1,5 dakika oldu. Ne yapacak? Kiraz, kiraz. Ne lan bu? Arı. Ne bu lan? K. Ne lan bu? Balina. K. Kal. Ne lan bu? Balina. Balina. K.
Ne ya? Ne bu ne? Katil. Ya. Ya. Üçüncü, beşinci olmuşum. Bayağı düşmüşüm. Nasıl aklıma gelmedi benim katil var ne ya? Şimdiki ne? Şimdiki neydi? Şimdiki ne? Şimdi. Şurayı sansürlesem mi? Sensin. Oğlum ben burayı nasıl sansürleyeceğim? Sensin. <laughs> Sensin. Aa. Neyse tövbe tövbe. Saçım kaşındı lan. Top yazmış. Top. M. Ve kivi. H I İncir. Bildim. Vallahi ilk bildim. İncir. Aklıma geldi incir. İlk başta kivi sandım. Sonra incir aklıma geldi. Yazmayı bekledim. İncir, incir, meyve meyve. <laughs> Herkes meyve yazmış. Şeftali, incir, şeftali, A K Y Y T. YouTuber mısın lan sen? Ben YouTuber'ım. Boncuk. Yani. Bu ne ya? Şöyle bir şey yani. Yani bak bu bon. Sadece bunu yazdım. Şöyle bir şey. Şurada şöyle bir delik var. Şöyle de ip geçiririz hatta. Ceylin. Cuk lan boncuk. Beni yazdırmak zorunda bıraktınız boncuk. Ben nasıl çizeceğim bunu? Şöyle yuvarlak yani işte. Şuradan da ip geçiririz böyle ip. Okey, okey. Arkadaşlar yani bu oyun çok uzun sürecek. O yüzden yani ben kimin birinci olduğunu bilmiyorum yani ya. Bilmiyorum yani ya. Kaçıncı oldum ya. Video 10 dakika yapıyorum hep siz izleyin, uzun süre izleyin diye. Zaten 2 günde bir video attığım için. O yüzden siz izleyin diye 10 dakika yapıyorum. Yani para kazanmıyoruz şu anda. Ben daha 12 aboneyim zaten, ne parası?
Koş. Koşma. Şöyle hemen yazdım. Arada fark açtılar ya. Muhammed. Lan oğlum eliyle çizmiyor bu çocuk. Hep yazıyor ya. Oha, kime diyorum. O kazanıyor. Yazmayın. Otur be. Otur be. Otur be. Otur be. Otur be. Oturdu. Kime? Neyse, AKYT. AKYYT. Ök. Öküz. İkinci yazdım. Öküz. Buradan kuzeye sesleniyor galiba. Den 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 den. Öküz. Za. Za. Ne yazıyorsun lan? Muhammed ağzına sıçarım. Oğlum ben burayı sansürlemeyi bilmiyorum. Hayır Muhammed. Muhammed. 7 8 oldu olacak dakika. Arkadaşlar yani isterseniz bir saatlik video da yaparım. Bir saat bir oyun oynayacağım. Bir saat böyle. Mezar tahtayı, yatak, havuz, takat. Ne lan bu tabut? Vampir oldu mu? Tarla. Ne lan bu? Ne bu lan? Manav. Yazdım. Karala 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 karala. Vallahi ben nerede? Vallahi ben nerede? Hep bir bana çizme sırası gelirse var ya ben de iyi yapacağım oğlum. Şuna bak, Muhammed hep yazıyor. KYT de yazıyor.
Acun abi ben Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Acun abi Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Bak 10. Otobüs. O bildim lan. Otobüs. Bu otobüse <laughs> benzemiyor. Uzay gemisine benziyor lan. Bihi. Bihi. Binilir yazsaydım bari. AKYT bulamıyor. Helikopter uçurtma yok. <laughs> Yürüyen uçak. Turut. <laughs> Yürüyen uçak. <laughs> Tüfe ya. Yürüyen uçak. Bir çocuğa sormuşlar. Dahi bir bilim adamı olsanız ne yapardınız diye. O demiş ki yürüyen uçak. Çok komikti. Ama en komiği de ne var ya. Acun abi ben Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Kafam kaşınıyor ya. Dans etmek. Bildim. İlk bildim. Yeah. Oh, baby bear. 10 dakika olmuş lan. Lan 10 dakika olmuş lan. Neyse de bir şey diyeceğim. Neydi şu? Bir kere daha çizeyim. Videoyu kapatıp gideceğim. Acun abi Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Acun abi ben Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Beatbox yapacağım. Beatbox yapacağım. Beatbox. Acun abi beatbox yapacağım. Beatbox. Vazo. En kolayı. Şöyle bir masa çizelim. Hop hop. Üstüne de şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir şeyler oluyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Orasında. Şöyle. Herkes bildi lan. Yani bu ne?
Şöyle bir tane gül mü çizsem? Al Acun abi. Acun abi beni yarışmana alır mısın? Vallahi burada vazo çiziyoruz he. Dur, oyunun bitmesi az kalmış lan. 120'de bitiyor ve birinciliğimizi elimize alıyoruz. Allah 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 Allah. İlk defa 13 dakikalık video yapacağım. Şaka yaptım. Acun abi Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. O kanıydı. Acun abi Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Acun abi Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Bura ne kokuyor lan? Koku size geldi değil mi? Neyse. Hadi lan hadi hadi ya hadi. Ha. Helikopter. Helikopter. Bildim. 116. Son bir şey. Son. Her yazmana gerek yok kardeşim. Herkes biliyor. Niye bana hiç sıra gelmiyor? Sevda Kireççi. Helikopter. Helal ne? Doğru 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 doğru. Doğru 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 doğru. Allah da mark mark Allah. Hadi lan hadi ya sen de yaz da bitsin hadi, birinci olacağım daha ben. Allah da mark mark Allah da mark mark. Tuvaletim geldi. Dur. O zaman sıç. O zaman sıç. Bat bat buton. Baton. Bet on beton. Bildim. Tamam, 122 oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yani şu birinciliğimi kupamı bir elime alayım da sonra hemen videoyu bitireceğim. Ve evet, butonmuş. Beton muydu? Buton muydu? Gördüğünüz gibi MVT Murat ve takipçileri birinci oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.